Merhabalar arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün ne çekiyoruz? Ee, Nisan ayında su grubu burçları neler yaşayacak? Birinci destem akrep, ikinci destem yengeç ve üçüncü destem balık olarak desteleri hazırladım. Deste seçmeyeceğiz. Ben birinci destem olan akrep burçlarıyla başlıyorum. Bakalım akrepler ne yaşayacaklarmış Nisan ayında. Hoş geldiniz yeniden sevgili akrep burcu olan arkadaşlarım. Şimdi öncelikle uzun zamandır bir mahkemeyle ilgili gündeminiz varsa, çözülemeyen bir dava olabilir, birinden aldığınız bir söz gerçekleşmemiş olabilir, yapmak üzere olduğunuz bir şey sonuçlanmamış olabilir. Ben Nisan ayında bununla ilgili bir gelişim görüyorum. Ee, bunu söyleyeceğim. Size verilmiş ama e, korktuğunuz bir söz varsa, bu aklınızdaki kişiyle ilgili olabilir, başka bir durumla da ilgili olabilir gerçi. E, bu söz de yerine getirilip gerçekleşecek. Bundan eminim. Şimdi arkadaşlar öncelikle eğer siz bir beyefendiyseniz ve aklınızda bir hanımefendi varsa e, bu ay içerisinde size olan duyguların netleşeceğini söyleyebilirim. Yani duygularıyla ilgili radikal bir karar alıp size bu radikal kararla yaklaşabilir. Sizden hoşlandığını bile söyleyebilir. Bir şekilde belli edebilir. Yeni bir işe başlayacak olan arkadaşlarım için işle ilgili hayırlı gelişmeler var. Ama işle ilgili öncelikle bir e, bu işin sahibine, daha önce yapanlara, bu işte aslında bir şekilde uzman olanlara danışmakta büyük fayda görüyorum. Eğer öyle yaparsanız işinizde e, birkaç aşamayı daha hızlıca atlamış olursunuz. Daha fazla yarar görürsünüz diyebilirim. Sevgili arkadaşlarım, daha evvel başladığınız bir iş, atıyorum işte birkaç ay evvel resim kursuna yazıldım ve bu resim kursundan bir netice elde edemedim. Sonra da bu, bunu bıraktım ve dedim ki ben resim hususunda başarılı olamıyorum. Geçmişte denenmiş ve ulaşılamamış olan şey, başarılamamış olan şey denenmiş ve yapılamamış. Mesela eski sevgilinizle yeniden barıştınız ve yeniden ayrıldınız. Bunlarla ilgili yeniden güneşli günler görüyorsunuz. Bunu da söylemek isterim. Size yetmeyeceği inancıyla, yani aslında burada şöyle bir şey görüyorum açık ve net söylemek gerekirse, sanki e, maddi konularla ilgili bir karar aldınız ve bu kararınızla ilgili bir yanlışlığa düştünüz. Yani atıyorum e, Altın almıştınız ve altın piyasası düştü. İşte ev alacaktınız, evde indirim oldu. Ayakkabı aldınız, ayakkabı indirime girecek. O yüzden bir araştırmak. Çünkü alıp satacağınız bir şeyle ilgili benim bu ay içerisinde bundan pişman olacağınızı görüyorum. Pişman olmamak için birkaç kez daha değerlendirmenizde fayda var. E, parayla ilgili sıkıntıya düşebilirsiniz. E, eğer bir gezi e, ya da herhangi bir yeri yeniden görmek, yeniden bir şeye başlamakla ilgili bir bütçe ayırdıysanız bu bütçe yetersiz kalabilir. Böyle bir problem görüyorum maalesef. Arkadaşlarım bu ay içerisinde bazı arkadaşlar yeni bir işe başlayacaklar, yeni bir şeye başlayacaklar. Gerçekten korkuları var. Acaba yetecek mi? Acaba başarabilecek miyim? Acaba işte para kazanabilecek miyim? Evet, yani bununla ilgili bir sıkıntı yok. Kredi almak isteyen arkadaşlar için kredi için uygun bir zaman değil ama e, alınırsa pozitif sonuçla karşılaşırsınız. Yine de aslında e, şunu bu ay için bir borca girmenizi tavsiye etmem ama eğer borca girmeye niyetliyseniz evet. Bu ay bunu yapacaksınız. Arkadaşlarım çevrenizdeki insanların size yaklaşıp e, sizin bir meseleyle ilgili duygu ve düşüncenizi soracağını görüyorum. Bu ne olabilir mesela işte? Bir durumla ilgili size bir danışılacak ve sizin söylediğiniz yönde hareket gerçekleşecek. İş yerinde olabilir özellikle. Dolayısıyla sorumluluk almaktan kaçınmanızı ben yine bu ay içerisinde tavsiye ederim. Uzaktan gelecek olan güzel haberler var ve e, görüşmek istediğiniz uzaklardaki biriyle görüşebilirsiniz. Bu ay elinizin altı çok yoğun, çok fazla şeyle uğraşacaksınız. Kendinize belki vakit ayıramayacaksınız. Yine de bu iyi çünkü içiniz sıkılmıyor ve bunalmıyorsunuz. Bir seçenek, özellikle arkadaşlar para kazanmakla ilgili seçenekler arasındaysanız ve hepsi sizi bunaltıyorsa aslında hiç hiç korkmanıza gerek yok. Yani yine görüyorum bir bunalmışlık, bir sıkılmışlık, bir aman ne yapacağım diyorsunuz ama daha sonra öyle bir şey oluyor ki aslında çözülüyor sorunlar ve sıkıntılar. Siz de kendinize gelip oh be bu aslında bu kadar abarttığım gibi, düşündüğüm gibi, korktuğum gibi, nefret ettiğim gibi kötü çıkmadı. Bununla ilgili bir şükür söz konusu. Yani şükürler olsun bunu da atlattım. Bir özgüven dolayısıyla diyor ki, diyorsunuz ki kendi kendinize ya ben bunu da atlattığıma göre bundan sonra daha doğru alanlara gezebilirim. Sevgili arkadaşlar bazılarınız için şunu söyleyeceğim. E, aklınızda olan bir kişiyle ilgili bir e, bir şeyden çekineceksiniz. Yani belki size açıldı, belki size yaklaştı, belki hayatında biri olduğundan şüpheleniyorsunuz. Şimdi aklınızdaki kişinin e, Nisan birden itibaren zaten yeni ayla açılıyor Nisan ayı.
Ayın sonuna kadar aslında kendini ispatlamak, kendini doğru anlatmak, yanlış anlaşılmaları düzeltmekle ilgili sizinle ilgili böyle bir gündemi olacak. Ve ben aslında onu bu konuda çok şey buluyorum. Doğru yapıyor ve çok içten yapıyor. Yani lanet olsun ben sana kendimi ispatlayayım gibi değil. Ama tamam o zaman ben kendimi ispatlayayım ki arkadaşın bana doğru yaklaşsın. Böyle bir şey görüyorum. Bu arada ortamlarda dikkat çekici <laughs> bir tavır, bir davranış. Sanki biraz insanlar ünlüymüşsünüz gibi davranabilir. Burada kendi auranız, kendi çekim gücünüz, kendi o sahip olduğunuz yetenekler, nitelikler insanlar tarafından e, fazlasıyla övülecek diyeyim. En iyisi öyle diyeyim. Övülecek insanlar tarafından. Yani bu ay içerisinde bazı arkadaşlar nişan, düğün falan <laughs> düşünüyorsanız güzel gidecek. Bunu da söylemek isterim. Aslında bir şeye başlamak var. Bir, e, ruhsal partnerinizle bir şeye başlamak, ruh eşiniz, ruh ikizinizle bir şeye başlamak için doğru bir ay aslında. Bazıları da yaşayacaklar bunu. Sevgili arkadaşlarım, bu ay biraz şöyle gözünüz açılıyor. Mesela insanların niyetini artık doğru okuyacaksınız. Bu telaşınız üstünüzden kalkacak. Yani bu ne amaçla bunu yaptı, şu ne amaçla şunu yaptı. Bunu bir temiz ve net göreceğinizi düşünüyorum. Ve e, mesleğinizle ilgili bir karar alabilirsiniz. Yani bu meslek, e, iş konusuyla ilgili bir karar alıyorsunuz. Kararınızı da sonuna kadar götüreceksiniz. İnsanlar sizi iş konusunda özellikle ciddiye alacaklar. Bu ayın e, konularından bir tanesi bu. Ve e, yanlış yapmamaya dikkat edin. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu ayın içerisinde hakikaten düştüğünüz zamanlar var ama kalktığınız zamanlar daha çok. Bu ay geçtiği, bu ayın bitmesine doğru daha mutlu olacaksınız. Yani başındansa sonu size daha çok mutluluk getirecek. Bunu söyleyebilirim. Birden fazla seçenek önünüze sunulacak. Sabırla dikkat edin, düşünün. Doğru seçenek neyse uzun zamandır istediğiniz seçeneğin üstüne düşün. Yani diyelim ki işte normalde aklınızda birisi vardı ve onunla bir şeyler yaşıyordunuz. Ardından pat diye araya biri girdi. Hayır, siz aklınızdaki işi yapın. Son anda karar vermeyin. Son anda verdiğiniz kararlar sizi yanıltabilir. Böyle görüyorum. Ve arkadaşlar bir e, seyahat planlamakla ilgili şunu söyleyeceğim. Bu seyahat planı belki bir tatil planı falan öyle böyle bir şey olabilir. Bunlar da tamam. Bunlar da e, Bunlar da gerçekleşebilir. Ama yola çıkarken de yine bir dikkat, yine bir kesin planlama. Bu ay biraz dikkatli olmanızı maalesef üzülerek tavsiye ediyorum. Ee, ve bu ayda aklınızdaki kişiyle ilgili kesinlikle bir sürpriz var. Yani evliyseniz kocanızla ilgili, işte birinden hoşlanıyorsanız onunla ilgili bir sürpriz olarak adlandırıyor bana bunu. Ee, olmayan yeni bir şey inşa edilecek. Bunu bir kale gibi anlatabilirim. Daha önce işte ortalıkta her tarafta parça parça taşlar varken artık o taşlardan yeni bir şey inşa etme sürecine gireceksiniz ve bazılarınız için de hayatında biri olmayan arkadaşlarım varsa eğer, Akrep burcu olanlar, yeni girdiğiniz iş yerinde tanışacağınız yeni insanlarla yeni bir birliktelik, yani yalnız olanlar için de dikkatini birisi çekecek. Ama yine her zamanki gibi ne söyleyeceğim? Önceki kararınız neyse, ben şunlardan uzak dururum, şu bana yaramaz, şu aslında iyi değil, şu beni üzer dediğiniz durum her neyse arkadaşlarım, hala onun üstesinde, yani o konuda durun. Önceki kararınızı değiştirmeyin. Net devam edin. Ee, güzel bir Nisan ayı sizi bekliyor. Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Diğer açılımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyerek. Merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Bakalım. Görelim. Nisan ayında neler yaşayacaksınız? Allah Allah. Hiç güzel gitmedi. Güzel. Şimdi arkadaşlarım öncelikle şunu söyleyeceğim. Vallahi bu ay duygusal olaylar pırıl pırıl tertemiz, e, berrak, masum, güzel şekilde ilerliyor. Çoğunluk için mezun oluyorsunuz artık kanallarda. <laughs> Kendinizi kurtarıyorsunuz ve tarot dinlemiyorsunuz. Çünkü emelinize ve amacınıza ulaştınız. Bunu görüyorum. Şimdi öncelikle kaotik bir durumunuz olabilir bir kişiyle. Yani hani anladın mı? Sürekli nefret var, sürekli sevgi var, sürekli böyle büyük duyguların yaşandığı ilişkiniz varsa eğer. Ya da işte onunla aramda bir şey yok ama işte bir nefret ediyorum, bir seviyorum. Yani sizin tarafınızda yaşanan yüksek ve alçak olayların bir bütünü. Bana bundan bahsediyor. Ee, bu kişi aslında yola geliyor. Ve siz bu kişinin yola geldiğini görünce inanamıyorsunuz. Yani nasıl oldu, nasıl gerçekleşti? Gözünüze bir daha yakışıklı, daha güzel, daha anlamlı, daha manalı da gelecek. Ama Benim net olarak gördüğüm şey nedir biliyor musunuz arkadaşlarım? Ee, içinizdeki o sıkıntıyı biriyle ilgili atacaksın. Eşin olur, dostun olur, platonik olduğun birisi olur. Ne bileyim işte aşık olduğun birisi olur, bilemiyorum. Eski sevgilin olur, bir zamanlar flört ettiğin biri olur, fark etmez. Bütün ilişki tipleri için pozitif sonuç, pozitif sonuç görüyorum. Ben burada şöyle bir şey var. Bu ay bu ilişki yaşanmaya başlanacak ama umduğunuz gibi olmuyor. Yani ya gözünüzde çok büyüttünüz bu kişiyle yaşanacak olanları. O yüzden böyle alçak şeyden yaşanıyor. Ne diyeyim? Beklediğiniz kadar yüksek sevinçle yaşanmıyor aslında. Ama şunu söyleyebilirim ki uzun zamandır beklediğiniz o şey kapınızı çalıyor. Arkadaşlar bu ay özellikle iş konusunda sabretmeniz lazım. Çalıştığınız yerdeki insanlar üstünüze gelebilir. Burada aslında ta nereye kadar gidiyor biliyor musunuz? Haksız yere suçlama, belki de iftira diyebilirim buna. Olaylar ta buralara kadar gelebilir. Dolayısıyla kendinizi bunaltmayın. Kendinizi çok sıkmayın. Kendinize e, zarar vermeyin. Bunun bir dönem olduğunu ve geçici olduğunu bilin. Belki sosyal medyaya yönelik bir iş yapıyorsanız tanınır bir, yani kendi e, işinize dair sosyal medya hesaplarınız varsa bunlar da belki bir şekilde saldırıya uğrayabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Bu ay özellikle hediyeleşmek, hediye almak, daha önce arkadaşlarım yardım ettiğiniz insanlardan iyilik ve sağlık ve mutluluk görmek mümkün. Bir hastalık durumunuz olabilir, grip gibi ve benzeri gibi. Bundan pozitif çıkmak kesinlikle, bunu görüyorum. Ayrı bir güzelleşmeniz, özellikle aklınızda biri varsa onunla ilgili güzelleşmek ya da işte eşinize güzel gelirsiniz mesela. Hoşlandığınız kişiye bir güzel görünmekle ilgili tema, evet. Ailenizle geçireceğiniz sıcak, hoş, tatlı vakitler. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Akrabalarınızdan bir kısmı mesela görüşmek istemiyorsunuz. Tamam mı? Senelerdir artık sizi yormuş, bıktırmış, bunaltmış, burnunuzdan getirmiş <laughs> olabilirler. Bunların bir şekilde hayatınızdan çıkması ve size e, pozitif olarak dönecek. Yani o enerji var ya sizin üstünüzde tıkanık olan yanlış eleştiriler arkadaşlarım. Onlar kalkacak ve onlar kalktığında siz de iyi hissedeceksiniz. Bunu görüyorum. Ee, yalnız şöyle şeyler de duyabilirsiniz. Yani akrabalarla bir çıkmazlık var. Yakın akrabalar, görüştüğünüz birileriyle ilgili artık yani çıkmaz bir sokağa düşmek, yeter bıktım bunaldım demek. Onların sizinle ilgili konuştuğu şeyleri duymak ve dolayısıyla araya set ve sınır çekmek olabilir.
Ve e, bu konuyla ilgili yani aslında kimin ne yaptığını görüp öğreniyorsunuz ve diyorsunuz ki demek sen böyle yaptın, tamam artık seni hayatımdan çıkarıyorum ya da seni hayatıma tamamen aldım ya da artık hayatımda yerin yok. Birilerinin hayatınıza net olarak girip net olarak çıkacağı bir ay olacak. Gerçekten yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Yani hiç tanımadığınız, bu zamana kadar tanışmadığınız biriyle hızlı bir flört ve ilişki de başlayabilir bazı arkadaşlarım için. Ee, yalnız hemen olmayacak. Yani Nisan ayı tak diye girdi hemen böyle güzellikler olmaz ama gerçekten ve gerçekten büyük çoğunluğunuz muradına eriyor. Ya. Bunda çok netim. Ve karşıdaki kişinin niyetinden emin de olmayabilirsiniz. Ama söyleyeceğim bir şey var. Bu kişiye yani evet bu ay bir hilekarlıklar, bir problemler, bir insanların niyetlerini sorgulamak ve okumak var ama bu sizin aklınızdaki kişinin size yanlış yaptığı anlamına gelmiyor. Diğer insanlar size yanlış yapabilirler. Bunu da söylemek isterim. Ailenin içerisinde ailenin birbirine dönmesi. Belki bir borcunuz, bir sıkıntınız varsa aileden birisinden yardım ve destek görebilirsiniz. Ee, gönüllü çalışmalarda bulunabilirsiniz. Bir yere belki de işte Ramazan'ın gelmesiyle birilerine yardım edebilirsiniz. Bunu da görüyorum. Bu da yani size çok pozitif bir karma olarak geri dönecek. Bunu da söyleyeyim. Böyle bir fikri olanlar varsa özellikle. Zaten bana verdiği e, Aziz kartında da görüyorum. Bir büyük bir dönüşüm geçireceksiniz. Nisan ayı boyunca o artık oruç namaz hepsinden çok iyi hissedeceğinizi söyleyebilirim. Ve işte birazcık kendinizden yaşça büyük insanlardan alacağınız tavsiyeleri dinlemek. Belki onların hayatında yaşadığı şeyleri size anlatmasıyla sizin kendinizi iyi hissetmeniz söz konusu. Yani yanlış yapmıyorum, doğrusunu yapıyorum, yaşıyorum. Yani en azından devam ediyorum hani yaşamaya. En azından onlardan alacağınız tavsiyeler var. Onu, o tavsiyeleri dinleyin. Onlar size pozitif sonuç getirecek. Bunu da söyleyeyim. Ve arkadaşlarım belki de uzun zamandır e, görüşmediğiniz bazı insanlarla birbirinizi affetmeniz, bir araya gelmeniz, birbiriyle, birbirinizle konuşmanız da söz konusu. Geçmişten getirdiğiniz yüklerin bir kısmından arınacaksınız. Bir kısım yükleri de kefenizden atıyorsunuz aslında bu ayda. Yani bu ay iki açıdan da çok hoş ve parlak görünüyor. Yine de düş, em, konuşma konusunda doğru davranmayan, kalbinizi kıran, hak etmediğiniz şeyleri söyleyen insanlar da olabilir. Hemen ortamı terk edin. E, konuyla ilgili yanlış anlaşılmalar, Ee, insanlar sizinle konuşurken sizi üzecek, kıracak şeyler söyleyecekler, doğru. Ama bu aklınızdaki kişinin de bir böyle zıtlaştığınız bir an, bir um, sorunu çözemediğiniz an yine olabilir. Yani mesela işte çok güzel olacaktı her şey dedin ama işte atıyorum üç Nisan'da böyle bir şey yaşandı. Bu yaşanacak zaten. Ama sonra her şey süt liman olacaktır. Burada aslında sizin sorunları çok güzel, hafif, doğru şekilde çözeceğinizi görüyorum. Bu ay sizin elinizden hiçbir şey kurtulmaz. Bütün sorunları olabilecek en iyi şekilde çözeceksiniz. Ee, ve aslında şöyle bir şey de yaşanabilir. Bunu da söyleyeceğim. Eşyalarınıza, şununuza, bununuza dikkat edin. Kaybedebilirsiniz, çalınabilir, elinizin altından çıkabilir, sizi sıkıntıya düşürebilir. Buna da dikkatli olun. Özellikle bir takı, böyle şeylerle ilgili lütfen lütfen. Bunun dışında arkadaşlarım, e, uzun vadeli yapacağınız planlar için kesinlikle doğru bir zaman. Birazcık dengede kalın. İnsanların dengesini, sizin dengenizi bozmasına izin vermeyin. Aklınızdaki kişiye güvenin. İnanılmaz güzel bir ay olacağını görüyorum yani. Sadece birkaç kere zorlanma var insan ilişkileriyle ilgili. O da atlatılırsa çok güzel olacak. Evet arkadaşlarım, buraya kadar dinlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşmek dileğiyle diyorum. Merhabalar balık burcu arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Yeniden hoş geldiniz. Balık balık. Evet, çok güzel. Şimdi evvela şundan bahsetmek istiyorum. Gelecekle ilgili kaygılar var, problemler var. O da olmuyor, bu da olmuyor gibi düşünebilirsiniz. Sanki böyle bir fanusun içindeyim. Fanustan dışarı çıkmak istiyorum. Oraya çarptım, buraya çarptım. Yine de hiçbir şekilde sonuç bulamadım diyenler için e, güzel haberler var. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Nezaket, aşk, sevgi, mutluluk. Bu konulara artık hasretseniz, artık hani uzun zamandır bir şey yaşanmıyor hayatımda diyorsanız, hem kalp tutan erkek hem ruh kapısı, bir sürü bir sürü olumlu karttan sonra size şunu söyleyebilirim ki Sizin hayatınıza ruh eşiniz gelecek. Gelecek. Bazılarınız bu kişiyi tanıyor, bazılarınızın aklındaki kişi ama zaten hayatınıza girer girmez hayatınızın odağı olacağını söyleyebilirim. Bu kişiyle artık sonucunun ne olduğunu gördüğünüz bir birlikteliğe başlayacaksınız ya da tanışıp aslında şuna karar vereceksiniz. Bu benim aklımdaki kişiden daha önemliymiş ve hayatımda eksik olan şey tamamıyla bu kişiymiş. İyi ki hayatıma geldi. Her türlü, her türden e, iyi hissi ve duyguyu hayatınıza yükleyecek. Açık, seçik ve net. Ve e, tam olarak birbirinize güvendiğiniz, birbirinizi anladığınız, birbirinize destek olduğunuz bir ilişkinin tohumları ne yapılacak? Böyle serilecek ve gelecek diğer aylarda da devam edecek. Pozitif ve duygusal bir sürece işaret ediyor kartlarım. Özellikle bu kişi il dışındaysa, yurt dışındaysa, sizden uzakta bir yerdeyse muhtemelen yakınınıza gelecek. Böyle bir amacı var çünkü. Ve e, size hiçbir zaman olmadığı kadar cömert davranacak e, ve bütün temiz niyetleri ve hisleriyle geliyor artık. Daha önce bazı arkadaşlarım için yıkıcı bir ayrılık da yaşanmış olabilir bu kişiyle. Yok ben yıkıcı bir ayrılık yaşamadım, beni umursamadı diyorsan bu konu senin için de <laughs> geçerli. Artık seni umursayacağını söyleyebilirim. Çünkü bir gözü de senin üstünde artık. Dolayısıyla bu kişiyle ilgili evham yapmayı bir bırakın, akışa bırakın. Çünkü artık onun iradesi ve onun çalışmalarıyla başlayacak olan bir ilişkinin içerisine gireceksiniz. Bu bir. İkincisi arkadaşlarım, belki işiyle ilgili sıkıntısı olan canım arkadaşlarım için söylüyorum. Başka bir yerde, başka bir ilde, başka bir vilayette, başka bir şeyde her şeye sıfırdan başlayıp o başladığınız şeyde çok başarılı olma ihtimaliniz var. Yani hiç beklemiyordum böyle bir iş deyip başka bir ile gidip o ilin içerisinde o işi yapma ihtimaliniz var. Bir şeyleri sıfırdan başlama ihtimaliniz var. Bunu söyleyeyim ve bu başlayacağınız şeyde inanılmaz başarılı olacaksınız. İnsanların takdirini ve sevgisini kazanacaksınız. Yaptığınız şeyden keyif alacaksınız. Bu ay aslında yapacağınız şeylerle ilgili çok keyif aldığınız bir ay. Bu aileyle zaman geçirmek de evet. İşte sahur hazırlamak için de evet. Bir yerleri ziyaret etmek için de evet. E, neyle uğraşırsanız arkadaşlarım onunla ilgili hakikaten e, yüksek mertebeden bir mutluluk sizi bekliyor. E, şunu da söylemek isterim.
E, parça parça ele geçecek olan paralar var ve bu paralar da hayırlı oluyor. E, yuva kurmak isteyen, artık biriyle tanışıp evlenmek istiyorum, hayatımda hiç kimse yok diyen arkadaşlar, evet, yuva kurabileceğiniz niteliklere sahip birisiyle tanışacaksınız yine bu ay. Bunu da görüyorum. Çok da hoşunuza gidecek. Hakikaten böyle kalbiniz e, uzun zamandır atmadığı gibi atabilir ve burada ben daha çok mantık seziyorum. Yani diyorsunuz ki tamam, benim hayatıma girecek olan kişi tam olarak şu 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 özelliklere sahip olmalı. Ve hepsini içinde bulacağınız, çünkü o sizin ruh eşiniz bir anlamda. Sevgili arkadaşlar, özellikle bir beyefendinin, cinsiyetiniz her ne olursa olsun bir beyefendinin e, tavsiyelerini dinlemeniz gerekiyor. İşinizle ilgili de olur bu, aşk hayatınızla da ilgili olur. Uzun uzun bir dinleyin. Göreceksiniz ki tamamen sizin hayrınıza konuşuyor ve söylediği şeyler sizin için kesinlikle pozitif sonuçlanacak. Uzaklardan gelen ziyaretçiler ve haberler olabilir. Bir hastaneye gitmek, bir acile gitmekle ilgili gündemleriniz olabilir ama büyük bir sıkıntı değil. Ama yine de söylemek istedim. Görmüşken söyledim. Yolculuk yapmak isteyen arkadaşlar yolculuklarına sağ salim gidip dönecekler. Yaratıcı bir şeye başlamak, ne bileyim resim olur, heykel olur, bir şey olur. Böyle bir şeye başlayacaksınız ve bundan keyif alacaksınız. Bir hobinizin size daha çok keyif vermesi mümkün bu aylar içerisinde. Bir de şunu söyleyeceğim ben. Duygusal olarak hazır olmadığınız bir durum yaşanmış geçmişte. Mesela işte birinden ayrılmaya hazır değildin, ayrıldın. Bir yere gitmeye hazır değildin, zorla oraya gittin ve orada acı çektin, problem işte ne bileyim gurbete gittin, bir şeyler yaşadın. Bunun var ya çok uzun zaman önce bile yaşanmış olsa sonuçlarını çok yakında almaya başlayacaksınız. Çok enteresan. Bir şey uzun zaman önce yaşandı, bitti. Siz sonuçlarını yeni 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 almaya başlayacaksınız. Ve e, bu sözünü dinleyin dediğim beyefendinin sizin kariyerinize büyük bir katkı yapması söz konusu. Aniden tanıştığınız, sağda solda öyle bir konuşurken olaya girdiğiniz birisi de olabilir bu kişi. Ee, Arkadaşlar özellikle e, kalbinde, aklında biri olan, onunla ilgili çok ümitsiz olan, e, kesinlikle yani beni görmüyor bile, daha önce reddedildim diyenler için şunu söyleyeceğim. Şimdi bu kişi <clears throat> bir tamamlanma dönemini yaşadı ve bitirdi. Bundan sonra hayatında e, yeni sayfalar açılıyor ve sayfalar tamamen bomboş. Bu sayfaları kim yerleştirmesi gerektiğiyle ilgili bir düşünceye kapılacak ve kesinlikle o sayfanın içerisinde birisi siz olacaksınız. Onu da söyleyeyim. Mahkemesi olan arkadaşlar için şunu söyleyeceğim. Mahkemeden istediğiniz sonucu bu ay alamayabilirsiniz. Ailesinin içerisinde bir şeyin bitmesini bekleyen arkadaşlar varsa, işte ne bileyim, atıyorum kardeşiniz bir şeyin sonucunu bekliyor. Anneniz bir şeyin sonucunu bekliyor. Yani bu hastaneden taburcu olmakla ilgili bir sonuç da olabilir. Ama aynı zamanda bir şeyleri e, bitirmekle ilgili, bir kursu bitirmek, yeni bir şeye başlamak, hayatına yön çizmek, bir iş başvurusundan evet almak, bu da yaşanıyor. Bununla ilgili aile içerisinde arkadaşlarım güzel bir kutlama da söz konusu olabilir. Ve de e, sürücü ehliyet falan almak bile olabilir yani. Bu bunu tamamlanacak. Başlanılan şey tamamlanacak. Ondan bahsediyor. E, bunun dışında da valla güzel bir ay gibi görüyorum. Pek büyük bir sıkıntısı yok. Ha, uzun zamandır görüşmediğiniz bir dostunuzla, konuşmadığınız, aklınıza gelmeyen bu dostunuzla da bir yerlerde oturup dertleşip konuşabilirsiniz. Bunu da gördüm. Bunu da söylemek isterim. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bu kadar görebildim. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.